Merhabalar sevgili boğalar, sevgili burçtaşlar. Şimdi efendim şöyle sistemler geliyor. Herkes kendi burcunu anlatıyor, astrologlar diyorlar. Olur mu öyle şey? Yani neticede e, bir burçtaş var. Burçtaş diye bir hikaye var, bir olay var. Ee, onun için bir astrolog her zaman herkesi efendim eşit tutar. Hiçbir burcu şey yapmaz. Bir de e, yani kayırmaca yok. E, ikincisi başka bir şey daha söyleyeceğim. E, diyeceğim ki e, Satürn balıkta. E bana ne balıktaymış, nasıl olmaz. Satürn balıkta ama boğaya göre de on birinci evde. Yani herkesi ilgilendirir bu gökyüzünün konumu. Hani işte efendim Plüton kovaya geçiyor, ben bana ne, ben zaten işte efendim e, Koç burcuyum. Olmaz. Olur mu? Yine sizinle ilgili bir evinizde bulunmuş oluyor. Şimdi Boğa burcunun iki bin yirmi üç yılı genel bakış açısı şöyle. Mayıs'tan itibaren yolunuz açık sevgili boğalar. Artık kurtuluş yolu var mı? Var. Büyük sıkıntılardan, büyük üzüntülerden sonra yollar açılıyor mu? Açılıyor. Şayet zorlu yıllardan geçtiyseniz ki geçtiniz, Jüpiter burcunuzda seyrine başlayacak. Uranüs'le birlikte balıktaki Satürn'le çok verimli çalışacak. Bakın eyvah on birinci ev Satürn geldi. İşte hani artık biliyorsunuz evleri falan. Tamam e, e, ne, ben şimdi ne yaptım? Hayır, açısı da önemli. E şimdi ben oturup açıları falan da size anlatırsam var ya, o zaman her bir video bir saat sürer. Ben ne yaparım? Burada e, Jüpiter burcunuzda Uranüs'le, Uranüs de burcunuzda biliyorsunuz, her an bir sürpriz bir şey yapıyor. Satürn'le çok ver-, güzel bir üçgen oluşacak. Üçgenler size çok verimli, çok güzel çalışacak bu üçlü. Özgürleşeceksiniz, mutlu olacaksınız. Şimdi olaylar geleceğinize damga vuracak. İntikam. Yani çok güzel olacak. Hani hep kariyer, hep efendim e, ben ne olacağım? Ha, şimdi şöyle bir şey var. Bakın bu Plüton var ya, e, yaklaşık iki ay, iki buçuk ay e, efendim kariyer evinizde olacak. Ama Plüton normalde seyrettiği gibi etmeyecek. Çünkü yetişemeyecek, yani zamanı yetmeyecek size büyük değişiklikler yapmaya. Hani eyvah Yasemin abla kariyer evimdeymiş, bakın ben de sizin gibi bir boğa burcuyum. Acaba benim kariyerimi mi sarsıyor? Bu tip düşünmeyin. Hiç kimsenin hiçbir şeyini sarsmayacak. Çünkü daha henüz o şeye gelmedi. Ve de açılar son derece rahat. Bu yüzden Mart'tan sonra da genel anlamda gezegenler e, e, insanlığa bir rahatlık vereceği için bu yüzden korkuya ya mahal yok. E, efendim şimdi burada e, özgürleşeceksiniz, mutlu olacaksınız dedim.
Olaylar geleceğinize damga vuracak dedim. Sakın bunları unutmayın diye tekrarlıyorum. Ve bu bir çıkış yılı olacak boğalar için. Çıkış yılı. Fırlama, parlama, yeniye açılma, popülarite, yollar. Bütün deneyimlerinizi yollarda kullanacaksınız. Bütün deneyimlerinizi yakınlarınıza kullanacaksınız. Yani gerçekten çok güzel bir zaman dilimi boğalar için. Özellikle bakın Jüpiter e, burcunuzda seyrine başladığı zaman. Şimdi e, iyisi kötüsüyle e, yıl, yani yıl ilk e, günler, yılın ilk diyelim ayı veya yarım ayı e, biraz zorlu başlayabilir. Ama ilerleme ne zaman biliyor musunuz? Mart ayında başlar. İşte Mart ayında üstlerinizden, müdürlerinizden, okuldasınız, hocalarınızdan, e, müdürlerinizden, sizden üstte olan kişilerden büyük takdir toplarsınız. Jüpiter burcunuzda seyrindeyken bütün korkularınız, kaygılarınız sona eriyor. Değerli dostlarım, toplu çalışıyorsanız, diyelim ki grup halinde çalışıyorsunuz, grup çalışmanız var. O zaman ne oluyor biliyor musunuz? Büyük destek var. Şimdi iletişim süper olduğu zaman, e, hani diyoruz ya mesela iletişim iyi değil, sözlerinize dikkat, şuna onu bu falan. Yok. Şimdi burada e, iletişim iyi olduğu zaman e, ne oluyor biliyor musunuz? E, e, toplu halde çalışmak sizin çok işinize yarıyor. Toplu halde çalışmak çok daha verimli oluyor. Şimdi efendim e, eğitimle ilgili konular e, geçmişte e, yaptığınız başarılar bugün önünüze geliyor. Ee, ve şöyle bir şey, ilkbahar büyük yeniliklerle gelecek. En güzel zaman dilimi ne zaman diye sorarsanız değerli dostlarım, Ağustos'ta. Ağustos süper bir ay. Eylül'de hava biraz ağırlaşabilir. Burcunuzda yaşanacak bir tutulma var. Tutulmaları daha sonra, e, bunu ilk e, dünya geneli videomda da söyledim. E, tutulmaları tek başına yapmayı planlıyorum. Çünkü niye biliyor musunuz? Videolar uzun sürüyor. Şimdi ben hastane ortamında o kadar uzun video yapamıyorum açıkçası. E, efendim şimdi burada e, Eylül'de hava biraz ağırlaşsa da burcunuzda yaşanacak olan tutulmayla ilgili bunu daha sonra anlatacağım. Yine Kasım'da şanslar yükselecek. Yani Eylül'de, Ekim'de biraz tutulmayla birlikte şanslar düşse de ne oluyor? Kasım'da tekrar yükseliyor. Şimdi burada e, hemen diyeceksiniz ki ne olabilir tutulmalarla ilgili? Tutulmalarla ilgili maddi konular gündeme gelebilir. Maddi konularda çok dikkatli olmanız gereken bir süreç.
Oralarda karar vermeyeceksiniz. Yani yıl sonuna doğru Eylül, Ekim, Kasım e, bu şeylerde, bu süreçte ev alırken, satarken e, belki duygusal davranabilirsiniz. Çok beğendiğiniz bir şey olabilir ama yine de karar vermeden çok ama çok dikkatli olun lütfen. E, şimdi Venüs e, Kova'dayken e, ne zaman Venüs Balık'ta isteklerinize hizmet edecek? Haziran'da şanslar e, düşük. Haziran-Ekim arasında bakın çok dikkat edin kemiklere, böbreklere. Venüs Balık'ta isteklerinize hizmet verecek. Ne zaman ki ben size Venüs Balık'ta dediğim zaman lütfen isteyin. Şimdi Balık'ta e, biliyorsunuz Neptün de Balık'ta, Satürn de Balık'ta e, olacak. E, bu yüzden dualar çok önemli. Bu süreçte dualar çok önemli. Hepimiz için önemli ama sizin için çok daha fazla önemli. E, e, duygusal anlamda dediğim gibi Venüs Kova'dayken ve Balık'tayken e, istediğiniz gibi birileriyle bir arada olma, tanışma, evlilik bile olabilme ihtimali yüksek. Böbreklere dikkat edin. E, bir de efendim boğaz ve kemikler. Daha çok boğaz bölgesi her zaman olduğu gibi efendim sevgili boğalar, kendinize çok dikkat edin. Dünyayı güzelleştirmeye devam edin efendim. Hoşça kalın.